Benim hikayemi en iyi bilenlerden biri sensin ve bu ekip. Çünkü bana o zaman bir know-how desteği vermiştiniz. Bunun için minnettarım ve ne kadar pesimist, karamsar, kapatıyorum bu kanalı, ülkeyi de bırak, olur mu canım böyle falan. Ama benim o inişli çıkışlı halim beni tanıyan herkes için çok malumdur. Adnan Bey de bilir. Arar beni, depresyon mu yoksa iyi miyiz falan diye. Yani çünkü ben bazen dibe vurup bazen yükselebilen bir karakterim.
Ama son dönemde hep yükselen bir karaktersin.
Yo, senin gördüğün. Şimdi dolayısıyla benim o karamsar halim beni aslında enteresan bir şekilde sürekli çalışmaya itiyor. Şimdi karamsarlık bazı insanlarda bir şey yapmamayı getirirken benim yapımda karamsarlık bir türlü kendime yetemediğim için, evet, ve bir türlü yaptığım işi beğenemediğim için, ha bak gene o amma loser'sın falan diye sürekli kendimi yediğim için hep daha fazla çalışmam gerektiriyor.
Üretime dönüyor.
Bir kere birincisi ben çalışkan bir karakterim. Bırakmıyorum. Bırakıyormuş gibi göründüğüm anlarda ertesi sabah uyanıyorum ve diyorum ki hadi canım benim, saat 5'te yayınımız var. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Kalk. Birincisi bu. Yani vazgeçmeme. İkincisi gerçekten çok çalışıyorum. İstikrar çok önemli YouTube'da.
Bir de senelerdir bayağı çalışıyorsun. Bir insansın.
Çalışkan bir insanım ben ama kanalı kuralı 2022 aslında 3 senede bunu.
Evet.
Bir şeyleri deniyorum mesela. Yani çünkü çok sıkılıyorum. Mesela bugün şu 5-6 arasında yaptığım canlı yayından da inanılmaz sıkılıyorum ve bence seyirci de sıkılıyor. Beni sevdikleri için seyretmeye devam <laughs> ediyorlar. Yani oralarda farklı içerikler yapmak istiyorum. Farklı içerikler beklendiği kadar çok izlenmiyor. İşte demin konuştuğumuz o mahalle baskısı kendi kahramanlarını yarattığı için yani şu bir tane patlatmadınız bugün Özlem Hanım falan gibi.
Ay çok fena bir şey bu ama ya.
Korkunç bir şey bu.